Değerli CRI Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Çin'in Şinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nin doğusunda yer alan Turfan bölgesi, dünyaca tanınmış kurak alanlardan biri. Kuru hava şartlarına rağmen Turfan, Şinjiang'ın meyve memleketi olarak biliniyor. Turfan bölgesinin nüfusu 400 bindir. Bütün bunlar Turfan'da bulunan antik sulama sistemi Karız kanallarıyla sıkı ilişki içinde. Karız kanalları Turfan'ın can damarları konumunda. Bölgedeki sulama faaliyetlerinin %75'i Karız kanalları sayesinde yapılıyor. Peki havası bu kadar kuru olan Turfan'da böylesine zengin bir sulama sistemi nasıl yapıldı? Bu soruyu sizler için hemen yanıtlıyoruz. Turfan'daki su kaynaklarının esasını Tanrı Dağları'ndaki kar suları oluşturuyor. Turfan'a 60 kilometre yakınlıktaki bir mesafede Tanrı Dağları bulunuyor. Tanrı Dağları'ndaki kar ve yağmur kaynakları doğal su depoları olarak biliniyor. Üstelik Tanrı Dağları'ndan Turfan'a uzanan toprakların yüksekliği 1400 metreye kadar ulaşır. Suların alçak yerlere akması kuralı dikkate alındığında Turfan'ın Tanrı Dağları'ndaki su kaynaklarının kullanımı için elverişli bir ortama sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra Turfan'ın 50 kilometre güneyinde yer alan Aiding Gölü de Turfan'ın bir başka su kaynağını teşkil ediyor. Turfan'da karız kanallarının kazılması için elverişli bir başka neden de buradaki topraklar. Zira Turfan'daki yeraltı topraklarının çoğu yapıştırıcı özellik taşıyan taşlardan oluşur. Dışı son derece sert olan bu taşlar sayesinde yeraltı kanalları kolayca yıkılmaz. Karız kanalları kuyular, yeraltı kaynakları, yerüstü kanalları ve barajlardan oluşur. Karız kanallarının her birkaç metrede veya onlarca metre mesafede bir kuyusu vardır. Bu kuyular yeraltı kanallarının dibine geçitler sağlıyor. Kanallar kazıldıktan sonra çıkan topraklar üstünde bu kuyular taşınmakta. Kuyular aynı zamanda kanalları temizleme işlevi görüyor. Kuyuların üstünde bulunan insan veya hayvanların düşmesini engellemek için de betondan yapılmış bir kapak bulunur. Karız kanalları Turfan halkına ve topraklarına verimli su kaynakları sağlar. Rivayete göre Karız kanallarındaki su çok temiz olduğu için bu suyu sürekli içenlerin ömrü uzun olur.
İlginçtir ki kanalların civarında bulunan köylerde kalan insanlar 100 yaşlarına kadar yaşamaktalar. Bu nedenle Turfan, Çin'de uzun ömürlü insanlar memleketi olarak da adlandırılıyor. Şinjianlıların tarihteki en önemli eserlerinden biri olan Karız Kanalları yaklaşık 2000 yıllık geçmişe sahip. Turfan'ın 75 kilometre güneyindeki bir alanda Karız kanallarını tasvir eden bir kaya resmi bulunmakta. Bu resmin tarihi 2300 yıl öncesine kadar uzanıyor. Karız kanallarının yapılışı tarihçiler arasında tartışma konusu. Kimi uzmanlara göre Karız kanalları bölge halkı tarafından yapıldı. Kanallar bölge halkının uzun zaman süren kuraklıkla mücadelesinin bir sonucu. Bölge halkının dilinden düşmeyen bir hikayeye göre tarihte genç bir çoban koyunlara su sağlamak için yeşil bir alan keşfetmiş. Alanda su kaynakları yokmuş. Ancak çoban yeşil otun olduğu bir alanda mutlaka su kaynağının bulunduğunu düşünerek nihayet otun altındaki suyu bulmuş ve diğer insanların yardımıyla Karız kanalları inşa edilmeye başlanmış. Tarihi kayıtlara göre ise Karız kanalları 2500 yıl önce ilk kez Batı Asya'da yapıldı. Kimi uzmanlara göre Turfan halkı Karız kanallarını Çin'in ana kesiminden öğrenmiştir. Çin'in Han Hanedanlığı döneminde Turfan'a yakın Şanşi eyaletinde de Karız kanalları inşa edilmişti. Özellikle Turfan'da Karız kanallarının kazılmasında kullanılan bazı aletlerin isimleri de Çince. Bu da Karız kanallarının ana kesimden öğrenildiğinin bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Günümüzde Karız kanalları Turfan bölgesinde halkın can damarı olarak bilinmekte. Bölgede kanallara büyük önem verilir. Karız kanalları ilkokullardaki ders kitaplarına bile dahil edildi. Ayrıca Karız Kanalları Müzesi kurulmuştur. Müze çok sayıda yerli ve yabancı devlet lideri tarafından ziyaret ediliyor. Turfan kenti aynı zamanda üzümleriyle de ünlü. Kentte 1990 yılından bu yana her yıl üzüm festivali düzenlenir. Festival şarkısının sözleri şöyle: Karız kanallarından temiz su akar, bağlarda güzel şarkı sesleri dört köşeye yayılır. Tibet halısı Çin'in Alp bölgesindeki göçebelerin şiddetli soğuğa direnmesi için bir gereklilik. Dokuma geçmişi 3000 yıldan daha eskiye kadar uzanabilen bu halı türünün prototipi yün halı adlı orijinal bir halıdır. Yüksek dokuma yoğunluğuna sahip Tibet halısının taşınması kolaydır. Yerli halk onu gündüz yastık, gece yorgan olarak kullanır. Küçük parçalar ise eğere yayılabilir. Günümüzde Qinghai eyaletinin Xining kentinde bulunan Shengyuan Halı Şirketi halıları dokumak için en iyi ham madde olan Tibet koyun yününü üretmeye elverişli olan yerel doğal otlaklara dayanıyor. Tibet halıları hem geleneksel Tibet kültürünü aktarabiliyor hem de kırsal endüstrilerin yeniden canlanmasını teşvik ediyor. Shengyuan Halı Şirketi'nin teknik danışmasında çalışan 59 yaşındaki Yang Yonglian aynı zamanda maddi olmayan kültür mirası olan Jiaya Tibet halısının 7. nesil aktarıcısı.
15 yıl önce yani 2006 yılında Jiaya Tibet halısı ülkenin ilk gruptaki somut olmayan kültürel miraslar listesine dahil edildi. Tibet halı dokuma becerileri parlaklığını geri kazanıyor. Tüccarlar buraya geldi ve giderek daha fazla genç dokuma ekibine katıldı. Shengyuan Halı Şirketi geleneksel Tibet yapım işlemini korurken bir üniversitenin yapay zeka şirketiyle de anlaştı. Büyük veri hesaplamaları sayesinde 18 binden fazla boya rengiyle tüketicilerin farklı dekorasyon stillerine uyum sağlayabilen Tibet halı desen tasarımları yaratılıyor. Yüksek teknolojinin desteğiyle kişiselleştirilmiş ve özelleştirilmiş üretim Tibet halılarının tüketiminde yeni bir trend haline geldi. Kısa süre önce Qinghai'de incelemelerde bulunan Cumhurbaşkanı Xi, Shengyuan Halı Şirketi'nin üretim atölyesi ve tasarım departmanını ziyaret ederek Qinghai eyaletinin daha fazla karakteristik endüstriler geliştirmesi ve inovasyon yoluyla daha iyi gelişme sağlanması umudunu dile getirmişti. 20 Haziran Çin'de Babalar Günü olarak kutlandı. Buna karşın kutlamalar ondan önceki Anneler Günü kadar coşkulu olmadı. Çocuklar Anneler Günü'nde olduğu gibi paylaşım yapmıyor. Bayramdan sonra yayımlanan verilere göre Babalar Günü bayram ve festivaller arasında artık Evcil Hayvanlar Festivali'nin arkasında yer alıyor. Çok sayıda erkek kendisinin evde en son sırada yer aldığı ve evdeki evcil hayvanların önde gittiğini söyleyerek şaka yapmakta. Çin'de Babalar Günü'nün soğuk karşılanması aslında hiç de garip değil. Zira Çinli babalar genellikle derin sevgi beslemesine rağmen kalplerindeki sevgiyi ifade etmekte zorlanıyor. Çinliler babayı ailenin bel kemiği olarak görür. Bir Çinli baba canla başla ailesinin mutluluğu ve rahat yaşamı için elinden geleni yapar. Aile fertlerinin sağlık ve güvenliğine özen gösterir. Çocuğa titizlikle bakar. Çinli bir baba ailesi için herhangi bir acıya, soruna, iş yeri şiddetine dayanır. Başkasından gelen eleştirilerden korkmaz. En zor dönemlerde bile ağlamamaya çalışır. Çinli babalar derin sevgisini kendi somut hareketleriyle ifade ediyor. Bu annelerin basit ve sevgisini doğrudan ifade eden yaklaşımından doğrusu birazcık farklı. Çinli bir baba iş yerindeki rekabette ayakta kalmak için büyük çaba gösterir. Hareket noktası ise çocuğunun mutluluğu. Çinli babalar çocuklarına nadiren seni seviyorum diyor. Çocukların ödev yapmalarına nadiren eşlik ediyor. Çoğu zaman yabancı bir şehirde çalışmak zorunda kalıyorlar. Bir sürü nedenle babalar hakkında bazı yanlış anlamalar oluyor. Buna karşın babalar her zaman çocuklarının başvurabileceği kişilerdir. Batılıların Babalar Günü'nden başka Çin tarihinde aslında 6 Babalar Günü vardı. İlk Babalar Günü her babanın doğum günüydü. Çinlilerin geleneksel felsefesine göre uzun ömürlülük 5 çeşit mutluluk arasında ilk sırada yer alır. Bu nedenle birinin, özellikle bir yaşlının doğum gününde mutlaka aile ziyaret edilir. Uzun ömürlülüğün simgesi olan makarna yedirilir. Çin'in ikinci Babalar Günü yıl sonunda çiftçilerin meşgul olmadığı günlerde kutlanırdı.
Üçüncü Babalar Günü anne ve babanın evlendiği tarihti. Bu özel gün Çin'de tabiatın kural günü anlamında Tianlun Günü olarak da kutlanıyordu. Aslında Tianlun Günü tipik bir babalar günüydü. Dördüncü Babalar Günü her evladın doğum gününde kutlanırmış. Sui Kayıtları adlı kitapta İmparator Yangjian kendi doğum gününde bıçak kullanma yasağı çıkardı. Amacı anne babasına minnettarlığını ifade etmekti. Beşinci Babalar Günü bir babanın ulusal memurluk sınavını kazandığı gün kutlanırdı. Her erkeğin kalbinde bir kahraman rüyası vardı. Her Çinli erkeğin de bir başarı rüyası olur. Memur sınavını kazanmak Çinlilerin kariyer başlangıcı sayılırdı. 6. Babalar Günü genç bir bayram olarak 8 Ağustos günü kutlanıyordu. Bu tarihin Çince'de seslenişi babanınkine çok benzediği ve iki tane 8'in birleştirilince yazılışı bakımından baba anlamındaki fu kelimesine benzediği için Babalar Günü olarak seçildi. Uluslararası Olimpiyat Günü'ne denk gelen 23 Haziran'da Shongguan Kayak Atlama, Ulusal Yüzme Merkezi, Ulusal Kayakla Atlama Merkezi, Ulusal Kar Aracı ve Kızak Merkezi ve Ulusal Sürat Buz Pateni Stadyumu olmak üzere Beijing Kış Olimpiyat Oyunları'nın 5 yarışma alanının pul ve pul seti yayımlandı. Beijing Kış Olimpiyatları Organizasyon Komitesi ve China Post Group tarafından Ulusal Sürat Buz Pateni Stadyumunda 2022 Beijing Kış Olimpiyatları yarışma alanları hatıra pullarının lansman töreni düzenlendi. Shongguan Kayakla Atlama, Ulusal Yüzme Merkezi, Ulusal Kayakla Atlama Merkezi ve Ulusal Kar Aracı ve Kızak Merkezi için pul seti ve Ulusal Sürat Buz Pateni Stadyumu için tek pul hazırlandı. Mekanın yapısal özelliklerine göre oval bir çerçeve olarak tasarlanan tek pulun kenarları kar tanesi grafikleriyle süslendi. 2022 Beijing Kış Olimpiyatları yarışma alanları hatıra pullarının teknolojik açıdan birçok özelliği bulunuyor. Pulların kırmızı ve sarı mürekkepleri ultraviyole ışık altında bakıldığında renkli parlak floresan yaymakta. Sedefli mürekkep kullanılan pullarda güneş ışığı altında kar tanelerinin ışıltısının keyfini çıkartabilirsiniz. Pul için güneşte buz şeridi ritmini oluşturmak için ilk kez Fresnel adı verilen bir teknoloji kullanıldı. Ulusal Sürat Buz Pateni Stadyumu'nun yapımından kalan cam malzemeler özel bir teknikle 50 mikron olan kullanılabilir parçacıklar olarak işlenerek kırmızı gravür mürekkeple boyandı. Büyüteçle bakıldığında cam malzeme kazınmış plaka üzerine basılmış kırmızı sürat buz pateni spor simgesine yansımakta. Pulların basımı ile birlikte China Post ilk gün zarflar, kartpostallar, pul kitapçığı gibi ürünleri de piyasaya sundu.
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.
İyi müzik, doğru haber. CRI Türk.